Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Uzmanımıza sorduğumuz Covid düzenlenmesiyle ilgili olarak vermiş olduğu yanıtları her zamanki gibi kelimesi kelimesine paylaşıyoruz. Öncelikle konuşulması gereken çok önemli bir konu var. on birinci Yargı Paketi içeriğinde bulunan Covid yasasının kapsamı tartışılmaya devam ediyor. Çünkü, sadece suç türleri değil, suçun örgütlü olup olmadığı, hükümlünün denetimli serbestlik hakkı veya açık cezaevine geçiş hakkının bulunup bulunmadığı yönündeki detaylar büyük önem taşıyor. Covid yasası, yasanın çıkmasını bekleyen birçok kişi tarafından tamamen yanlış anlaşılmış bir düzenleme gerçekten. Neden böyle söylüyorum? Çünkü, birçok insan, Covid düzenlemesinin bir indirim düzenlemesi olduğunu zannediyor. Oysaki Covid düzenlemesi kesinlikle bir gün bile ceza indirimi getirmiyor. Covid düzenlemesinin hükümlülere sağladığı iki şey var. Birincisi, kapalı cezaevinden açık cezaevine üç yıl erken geçiş hakkı. İkincisi ise, açık cezaevinden denetimli serbestliğe üç yıl erken ayrılma imkanı. Bu haklardan yararlanmak için ise iki şart var. Bu şartlardan da birincisi, kapalı cezaevinde, eğer cezanız on yıl ve üzerindeyse üç ay, on dokuz yılın altındaysa bir ay kalma şartı. İkincisi ise, açık cezaevinde üç ay kalma şartı. Bu şartlar tamamlanmadan Covid yasasıyla dışarı çıkma şansınız kesinlikle yok. Bu sebeple, düzenlemeden faydalanmak isteyenlerin hem açık cezaevine geçiş, hem de denetimli serbestlik hakkı bulunması gerekiyor. Eğer bunlardan birine sahip değillerse, bu düzenlemeden faydalanamaları imkansız. Bunun dışında otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde bu yasa yürürlüğe girdiğinde örgütlü suçlar ve koşullu salıvermesi geri alınmış olanların da kapsam dışında bırakıldığını biliyoruz. Kapsam dışı bırakılan bu iki grup hakkında AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, yasa hakkında konuşurken hiçbir bilgi vermedi. O yüzden de, yine kapsam dışı kalmalarına kesin gözüyle bakılabilir. Suç türlerine baktığınızda ise devletin bütünlüğüne karşı işlenen suçlar dışında kapsam dışı bir suç türü de görünmüyor. İlk etapta yaklaşık elli bin kişinin cezaevinden çıkacağı yönünde haberler olsa da bunun sadece bir tahmin olduğu ortada. Zira bunu öyle önüne gelen hesaplayamaz. Ne yazık ki ülkemizde her konu hakkında böyle saçma sapan kişilerin saçma sapan açıklamalarına rastlayabiliyoruz. Kaç kişi olursa olsun muhtemelen yılbaşı öncesinde yasadan faydalananlar evlerinde olacaklardır.